Dair beklentiler nasıl olacak? Şimdi Allbatross Portföy'e gidiyoruz. Genel Müdür Yardımcısı Ünlü Emre Coşkun bizimle beraber. Emre günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, sekiz bin beş yüz seviyesini aşmakta zorlanan bir endeks karşımıza çıkıyor. Acaba hangi gelişmeler, hangi başlıklar takip ediliyor? E, ve bugünkü açıklanacak olan A B D'den o kritik enflasyon verisi bizi etkileyebilecek bir güce sahip mi? Ne dersin?
Ya etkileyebileceğini düşünüyoruz ama e, hafta başına dönüp baktığımızda senin de e, özetlediğin gibi yani jeopolitik risklerin ve tansiyonun yükselmesiyle beraber e, satıcılı başladık biliyorsunuz haftaya. Salı günü kayıpları telafi etmiştik. E, dün biraz böyle e, anlam veremediğimiz bir e, satışla e, günü tamamladık ama e, bugün e, buna tepki e, verdiğimizi ifade edebiliriz. sekiz bin dört yüzün üzerinde e, tutunmaya çalışıyor endeks olarak. sekiz bin beş yüzü aşıp bu tarafta bir gün kapanışı hareketi yapmaya gayret ediyor diyebiliriz. E, tabii yani bu hareketin ivmesini e, takip ederken e, bu ivmenin tamamen yerli yatırımcının e, yerli yatırımcı tarafından üstlendiğinin de altının çizilmesi gerekiyor. E, bu noktada e, Mehmet Şimşek'in, Sayın Şimşek'in yabancı yatırımcılarla birlikte yaptığı temaslar e, bu tarafta hem Batı tarafıyla hem Körfez tarafıyla e, temaslarını arttırması e, bizi olumlu yönde etkileyecektir. Senin de söylediğin gibi e, bugün kritik bir veri var. E, küresel tarafa baktığımız zaman on beş otuzdaki enflasyon verisi, hem enflasyon verisi hem de Fed'in biraz daha güvercin tonundaki açıklamaları küresel çapta risk iştahını bir miktar arttırdı gibi görünüyor. Bu da tabii bizim gibi gelişmekte olan borsaları olumlu etkileyecek hamleler. Aynı zamanda dün itibariyle Amerikan on yıllıklarının son on altı yılın zirvesi olan dört seksen sekizler seviyesinden biraz daha dört elli yediler seviyesine gerilediğini görüyoruz. Tüm bu gelişmeler tabii Borsa İstanbul için pozitif çünkü risk iştahının arttığını görüyoruz. İşte Asya tarafında da Avrupa tarafında da olumlu sinyaller gelmeye devam ediyor. on beş otuzdaki veriyi takip edeceğiz. Bizim için önemli. Bununla birlikte yine içeride para ve banka istatistikleriyle yabancı pozisyonlarını takip ediyor olacağız. Bu iki veri bizim için kritik öneme sahip diyebilirim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için. Borsada yerel yatırımcıların önemine dikkat çekti. Ünlü Emre Coşkun, Allbatross Portföy Genel Müdür Yardımcısı ki aslında son gelen verilere şöyle bir baktığımız zaman yerel yatırımcı ilgisinin devam etmesiyle beraber finansal varlıklar arasında hisse senedinin payı tarihinde ilk kez yüzde on dört nokta beşe ulaştı. Bunu hatırlatalım. Ve şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından öncelikle Virtus Global yönetici ortağı Doktor İnanç Sözer bizimle birlikte olacak. Hemen arkasından H F L Türkiye ve Bölgeleri İcra Kurulu Başkanı Hilmi Uytun'u ağırlayacağız.